Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Civa Buharlı Heyran'ın artık yepyeni bir oyun kanalında olduğunu söylemek için bu yayını açtım. Artık sadece ampul videoları değil, oyun videoları, takılmaca falan gelecek. Hani eğer takip etmek isterseniz Kick veya Twitch'te de bir hesap açarım. Sıkıntı yok. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Civa Buharlı Heyran'da biraz izlenme düştü. İzlenme düştüğü için yeni bir şeyler almayacağım. Eğer izlenmeler biraz da olsa artarsa devam edeceğim. Etmezse bu kanalı tamamıyla oyun kanalı yapacağım. Ama eski videoları silmeyeceğim. O yüzden ne olacak bakalım, kadere bağlı şu an. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mesela bu oyunda, mesela şu oyunda kendi ampulümüzü yaparız. Sodyum, civa, ne olursa olsun. Ondan sonra bu oyunda bir binaya ışıklandırma yaparız. Ondan sonra yaparız yani PUBG oynarız, Valorant oynarız, Red Room gireriz, GTA gireriz, Counter 1.6 gireriz, Counter 2 gireriz. Postal oynarız, Ranch oynarız, House Flipper, bir sürü şey var yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.